Herkese merhaba. Bugün gerçekten piyasalarca ve bizim de keyfimiz bozuk. Piyasalarda da keyifler bozuk. Aslında çok fazla söyleyecek bir şey de yok. Yani hafta sonu gelen kararları zaten biliyorsunuz. Naci Ağbal görevinden alındı. Merkez Bankası Başkanı yerine şu anda Şahap Kavcıoğlu atandı. İlk önce tabii ki hayırlı olsun diyelim. Yani Şahap Bey'e görevinde başarılar diliyoruz. Ama piyasa buna ani tepki verdi. Hem dolarda hem de borsada ani tepkiler var. Biz bugün bunları konuşacağız sizinle. Çok fazla sorular geliyor telefonlarda. Hem borsa ile ilgili hem de dolarla ilgili. Alalım mı, satalım mı, ne yapalım diye. En azından bu durumlarda al sat gibi bir taktik vermek çok zor ama elinizde pozisyonlar var. Bazı kişilerin elinde pozisyonları oldukça yüklü oluyor. Dolayısıyla bu algılama meselesi ne kadar daha devam edebilir? Beraber kafa yoracağız ve aynı zamanda bu algılama meselesinden kaynaklı olarak elinizde bulunan ve negatif etkilenen pozisyonlarda ne gibi bir taktiksel ilerleme yapabiliriz? Onu konuşacağız sizinle. Çünkü şuradan al, hadi buradan sat gibi bir durum şu anda bu piyasada söz konusu değil ne yazık ki. Ve yarın da böyle bir piyasayla mı karşılaşacağız? Hani bir %10 daha mı göreceğiz? Yoksa buradan geri mi dönecek? Bunun da bir garantisi yok ve bunun da bir sinyali yok. Yani şu anda baktığımız zaman endekste 1380 seviyesinde bir miktar durulma var. Birazdan konuşacağız zaten ama zaten borsanın limiti aslında %10'luk limite denk geldiğinden kaynaklı olarak bir durulma söz konusu. Dolayısıyla ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi sizinle biraz kafa yoracağız. Ama ondan öncesinde bir karşılaştırmalı grafiğimize bakalım ki ne kadar kırmızı bir tablo olduğunu görelim. Öncelikli olarak dünyadan tabii ki negatif ayrışıyoruz. Çok çok fazla bir negatif ayrışmamız var. 9.37 şu an itibariyle, yani bu videonun çekildiği yaklaşık olarak saat 3 o çeyrek gibi. Tamamıyla kırmızıyız. Yani burada BIST 30 şirketleri tamamıyla kırmızı ve neredeyse de %10'a yakın satışlar söz konusu. Hemen hemen tüm sektörler kırmızı ve ciddi anlamda satışlarda hızlanma da var. Dolayısıyla baktığımız zaman şu anda kazançların büyük bir kısmının geriye verildiği bir ortam söz konusu Borsa İstanbul'da. Şimdi teknik anlamda söylenecek bir şey yok burada. Bu durumlarda ne dolarda ne de borsada teknik anlamda teknik seviyelerden bahsetmek oldukça zor. Ama biz mesela bir yatay kanal içerisinde hareket ettiğinden bahsediyorduk.
Yukarıda özellikle 1582 gibi önemli bir seviye ve aşağıda da hemen bunun paralelinde de 1430 gibi önemli bir yatay kanal içerisinde zikzak yapan bir endeksten bahsediyorduk. Hani 1430 seviyesi zaten borsanın ilk açılışında görmüş olduğu noktaydı, sonra devre kesici girdi ve ikinci devre kesiciden sonra da satışlarda hızlanma oldu. Yani burada şu anda bir 60 dakikalıklara mesela baktığımız zaman 1380 seviyesi hemen hemen denk geldiği nokta. Burada borsanın %10 limitinden kaynaklı olarak bir miktar durulma var ama yarın buradan tekrardan geri dönme riski de var. Yani biz şunu düşünmüştük, hani satışlarda bir hızlanma olur, evet. Ama piyasa bunu en azından işte bir öğleden sonraki saatlerde seans kapanışına doğru ya da belki bir sonraki gün açılışından sonra en azından bir %20, bir %30'unu geri alır diye düşünmüştük ama gelinen tabloda, gelinen fotoğrafta böyle olmayacakmış gibi de görünüyor. Satışlar yarın da hızlanabilir. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Bankalarda mesela tabana yazılan birçok birikmiş pozisyonlar var. Bunun etkilerini de yarın biraz daha hissetmemiz mümkün olacak gibi görünüyor. Ama şunu da söyleyelim. İlelebet satışlar bir bu kadar daha bir %10 yarın, bir %10 çarşamba, bir %10 perşembe kadar devam etmeyecektir. Elbette bu satışlar bir yerde durulacaktır. Fakat bizim bir taktiğimizin olması lazım. Yani kısa vadeli yatırımcı için elinde bulundurulan hisse ne kadar kuvvetli, ne kadar iyi bir şirket tabii ki bilmiyoruz. Herkes için farklı portföyler var ama kısa vadeli yatırım için ve kredili işlemler için şu anda hiç uygun bir pozisyon yok. Dolayısıyla eğer buradan tamam satışlar bitmiştir, buradan yukarı yönde bir hareket alanı oluşacaktır deyip kredili işlem yapıyorsanız aman yani onları tavsiye etmiyoruz. Dolayısıyla ekstradan bir kredili işlem yapılması bu piyasa için mümkün değil. Kısa vadeli alsat için de uygun bir piyasa ortamı artık kalmamış durumda. Dolayısıyla bizim yapacağımız en önemli şey ne yazık ki burada sakin kalıp biraz daha beklemek. Neyi beklemek? Satışların nerede durulacağını ve bu ortamın nerede düzeleceğini. Çünkü şöyle bir durum var. Evet biliyorum şu anda düzelmez ortam diyorsunuz, yandık bittik diyorsunuz ama satışlar bir yerde durulacaktır. Yani bu hafta en azından bir bunu izlemekte fayda var ama büyük bir ihtimalle şöyle bir 1300'e doğru bir geri çekilmeyi alacakmışız gibi de görünüyor. Şimdi haftalık grafikte özellikle şu kırmızıda görmüş olduğunuz, hatta yatay çizginin de hemen hemen kesiştiği nokta 22 günlük ortalamaydı ve bu 1429 seviyesinden geçiyordu. Yani buradan bir miktar belki buralara doğru bir tepkiler gelir diye düşünmüştük ama olmadı. Burada satışlar 1300-1315 seviyesine doğru, buralara doğru, yani 50 haftalık ortalamaya doğru düşüşler oluşabilir. Dolayısıyla buradan bir miktar dikkatli olmakta fayda var. Ama ondan sonrasında kendisini toparlama sürecine girdiği zaman borsada orada bir yatay hareket oluşacaktır. İşte o yatayın ya da o artık durulmanın nerede karşılandığı bence sizin için çok önemli olacak. Dolayısıyla belki saatlik grafikte onu sürekli bakmakta fayda var. Yarın da bunu test edeceğiz ve hani bu konuda videolarda çekmeye devam edeceğiz açıkçası. Çünkü çok soru işaretleri var kafanızda. Bunlara cevap olmak istiyoruz. Ama ortam flu, belirsizlik çok fazla, panik satışları çok fazla. Zaten şunu belirteyim. Mesela yurt dışında %1 satışların olduğu, küresel dalgalanmaların olduğu bir ortamda biz %1,5'tan fazla bir satış yiyorduk. Bir kısmı da panik satışlarıydı. Aslında bizim borsada bir hareketin başlangıcından sonra bir kısmı da panik satışıdır. Dolayısıyla orada da bir miktar aslında o panik satışının geride kalmasını beklemekte de fayda vardır. Ama dediğim gibi bunun ne kadar daha karşılanacağını şu an itibariyle bilmek çok zor. Dolayısıyla eğer kısa vadeli bir pozisyonunuz varsa ve bu dalgalanmalardan negatif etkilendiyseniz o kısa vadeli şirketinizin ne olduğu da çok önemli. Yani borsada güçlü, hani biraz daha değerlemeleri ucuz kalmış ya da kuvvetli olan ya da işte bizim aracı kurumlar tarafından önerilen şirketler ise biraz daha hani geri planda beklemekte fayda olabilir belki. Ama daha böyle hızlı hareket eden ve agresif hareket eden bir şirket hissesi ise o zaman kısa vadeli hareketler için ne yazık ki biraz geç kalınmış durumda. Dolayısıyla bu piyasada da negatif etkilenme ne yazık ki olacaktır. Belki kol kesip maliyete katlanmak gerekebilir. Daha da fazla zarar uğranmaması açısından. Dolayısıyla o şirketin tabii ki kendi hangi hisse olduğuna bağlı ama genel itibariyle kısa vadede bu piyasa çok zor bir piyasa. Ama uzun vadede baktığımız zaman elbette ki satışların nerede karşılandığını bulacağız ama biraz daha geriden, daha geniş açıdan izleyebileceğimiz bir ortam var. İşte bahsetmiş olduğumuz ucuz kalan, görece ucuz kalan, hatta videoyu çekmiştim. Cuma günü çekmiştim fakat cumartesi bu şey olunca cumartesi sabah yayınlamadık. Dolayısıyla daha sonrasında yine ucuz kalan, görece ucuz şirketleri videosunu çekeceğiz. Ama bu ortamın önce bir yatışmasında fayda var. Dolayısıyla eğer uzun vade yatırım amaçlı bakıyorsanız şimdilik bir problem yok. Maliyet düşürmek için bazı fırsatlar oluşabilir. Fakat bu fırsatın da hangi seviye olacağına dikkatli olmanız gerekiyor. Mesela şunu söyleriz, işte Maliyetinizden %10 aşağıda tekrar bir maliyetlenebilir ve ortalamayı düşürebilirsiniz diye, ama bu ortamda satışın nerede biteceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla en dipten de alamayacağımıza göre uzun vadecilerde maliyet düşürmek için belki biraz daha sabırlı olabilir. Borsada dediğim gibi yani böyle bir ortamda yapacağınız en önemli nokta tamamıyla ve tamamıyla bir stratejinizin olması, bir B planınızın olması. Başka bir burada seçenek yok. Ne kadar iyi teknik analiz kuralları biliyorsanız da bilin, ne yazık ki algılama değiştiği zaman piyasadaki bütün kurallar da geçersiz kalıyor ve satışlar oluyor. Ama dediğim gibi bir yerde bu durulacak ve bir yerde karşılanacak. O zaman yeni bir B planına geçmekte fayda var. Ama artık düşüşlerin alım fırsatı vermesinden daha çok uzun vade için hani değil ama biraz daha kısa vade yükselişlerde satış yönlü durulmak gibi bir strateji elde edilebilir. Bu gibi hareketler yapılabilir. Özellikle dolar TL'de çok daha agresif ve çok daha hızlı hareketler yaşadık. Asya seansında 8.47, 8.50'ye varan seviyeler gördük. Fakat şunu unutmayın. Ne zaman böyle bir haber gelse akşam saatlerinde, sabaha karşı ya da hafta sonu Asya seansı belirleyici değildir. Çünkü oradaki geçen kotasyonlar çok sığ olduğundan dolayı o gerçek seviyeyi belirlemez. Ne zaman ki bankalar arası açık olduğun zaman, bizim banka devreye girdiği zaman işte işlemler o zaman gerçekleşir ve o zaman asli fiyatımız ortaya çıkar. Dolayısıyla mesela birkaç tane telefon aldım. Akşam 8'lerin üzerinde bir fiyat görünce panik yaptım ve oradan işlem açtım deyip pozisyonumu kapattım deyip bazı telefon edenler oldu. Hayır, o Asya seansında hiçbir gösterge fiyat sayılmaz. Dolayısıyla oradaki fiyatlara lütfen aldanmayın. Ama burada söylemek istediğim birkaç şey var. Mesela şuradan başlayan bir düşüş trendi vardı. Şu tepeyle bu tepe. 7.70 seviyesinden geçiyor. Dolayısıyla hani belki buralar biraz daha fiyatın konsolide olacağı, buralarda dengelenme yaşayacağı noktalar olabilir. Ki işte bizim sabah 9.30'dan sonra, 9'dan sonra piyasa açıldıktan sonra fiyat yavaş yavaş aşağıya inmeye ve 7.70-7.80 bandında dengelenmeye başladı. Bu bölgeyi biraz daha destek olarak alacağız. 7.70-7.80 seviyesini aşağıda destek olarak kullanmaya devam edeceğiz. Bunun üzerinde kalmakta inatçı ve ısrarcı olduğu sürece yukarı yönde temponun da devam edeceğini düşünmek mümkün olabilir. Şimdi bizim hem borsada hem de kurda en önemli silahımız yabancı. Yabancı girişlerin olmasını isteriz biz. Dolayısıyla ona da muhtacız. Yani şu anda baktığımız zaman hem Ocak ayında hem de Şubat ayında yabancılarda net borsada hisse senedinde çıkışlar vardı.
Tahvilde dipslerde girişler vardı ama muhtemelen biz o dipslerdeki girişi de artık kaybetmiş olduk. Yani yabancı yatırımcıyı artık biraz fazla kendimizden uzaklaştırmış olduk. Bunu alamayacağız gibi görünüyor. Dolayısıyla kur cephesinde borçlu olan şirketler var. Hane halkından gelebilecek talep var. Çünkü kura olan her zaman yaklaşım özellikle vatandaş cephesinden ya nasıl olsa yükselir, nasıl olsa yükselecek gibi bir güvensiz tavır vardı. Ama Naci Ağbal döneminde bu biraz daha güven ortamı oluşmaya başlamıştı. Özellikle kurun daha aşağıya ineceğine yönelik yapılan analizler, açıklamalar ve güven ve istikrarlı bir ortamın oluşmasıyla birlikte bu sürmüştü. Fakat şimdi gelinen noktada %19 evet bir faize sahibiz halen daha. Bu da gerçekten yüksek bir faiz bu arada, %19. Ama yani geçen hafta %19 faizle, yani Sayın Naci Ağbal'ın kullandığı %19 faizle şu anda Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun kullanacağı %19 faiz arasında bir kere yaklaşım farkı var. Dolayısıyla piyasa artık güveni bir miktar daha düşürmüş durumda. Bu açıdan bakıldığı zaman kurdaki o her zaman bahsettiğimiz zırh kalkan olayı kalkmış durumda faizde. Dolayısıyla belki Şahap Bey, Merkez Bankası Başkanı 15 Nisan'da alacağı kararda faizlerde herhangi bir değişiklik yapmayabilir. Faizleri %19'da da tutabilir ama bu ekstra bir kur değerlendirmesi yaratacağını düşünmüyoruz. Çünkü önümüzdeki günlerde kurun aşağı yönlü geri çekileceğine yönelik inanç oluşmuş durumda ve bu da kura yansıyor. Dolayısıyla kurda ne olabilir? 7.70-7.80 bandının üzerinde kaldığı sürece tempo dediğim gibi yukarı yönde. Burada en belirleyici olacak şey şurada görmüş olduğumuz iki tepe olan şu nokta 8 psikolojik nokta olabilir. Dolayısıyla bir oraya bakılabilir ama en yakın olarak direnç anlamında izleyeceğim benim seviye muhtemelen şurası 8.02'ler, 8.03'ler olur. Buranın üzerine yükseliyor ve yerleşiyorsa artık yavaş yavaş temponun 8.50'lere doğru da kayması mümkün olabilir. Bu birdenbire mi olur yoksa yavaş yavaş mı olur? Yani şu anda yaşadığımız durumda %10 kurda yükseliş görmüş durumdayız. Dolayısıyla artık düşüşlerin bittiği ve yükseliş ortamının başladığını söylemek mümkün olabilir. Ancak 7.70 seviyesinin altına doğru kaymalar ve düşüşler olursa o zaman işte uzun pozisyonlar için biraz daha temkinli kalacağız.
Belki kendimizi güvence altına almak ve temkinli kalmak açısından uzun pozisyonları şey yapabiliriz, sonlandırabiliriz. Fakat 7.70 üzerinde kaldığımız sürece çok yükseldi aman artık buradan satış açayım gibi bir mantık burada çok doğru olmayacaktır. Güven hafiften sarsılmış durumda. Dolayısıyla şu anda hem borsa için hem de dolar için bu biraz erken bir video oldu ama en azından kafanızdaki en ufak soru işaretini bile gidermek amacıyla çektim. Dolayısıyla hareket etmeden önce mutlaka ve mutlaka fiyatın bir yerde oturmasını bekleyin. Bir yerde yerleşmesini bekleyin. Şu an hem borsa için çok erken hem de dolar TL için çok erken. Taktiğinizi o zaman geliştirebilirsiniz. Daha sonra videolar da çekeceğim. Ancak şu anda baktığımız zaman bence ikisi için de hem borsa için de hem de dolar TL için de zaman vermek lazım. Özellikle yeni pozisyonlar için mutlaka beklemekte fayda var. Var olan pozisyonlar için de bahsetmiş olduğum bu teknik seviyelerde bir öngörüde bulunarak bir taktik oluşturmanızı tavsiye ederim. Mutlaka ve mutlaka ama panik hareket etmeyin. Akşamdan fiyatı görüp de satmayın. Dolayısıyla mutlaka bir uzmana başvurun. Ne olacağını, ne biteceğini mutlaka bir yardım, en azından bir yardım isteyin. Yani şu anda durum bu. Çok sağlıklı fiyat hareketleri yok. Oynaklık çok fazla. Dediğim gibi lütfen ve lütfen işlem açmadan önce öncelikle bir sakin kalıp piyasanın fiyatın oturmasını bekleyin. Daha açıklamalar gelebilir. Bunları bilmiyoruz. Daha siyasi otoritelerden açıklamalar gelebilir. Bugün Lütfi Elvan'dan açıklamalar geldi. Dolayısıyla yapılan açıklamaların da piyasa üzerinde etkisi olacağı bir ortamdayız. Bu tam olarak şu anda hali hazırda oturmuş ve yerleşmiş değil. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu ortamdan çok negatif etkilenmemişsinizdir. Dolayısıyla videolarımız bu konuda dediğim gibi devam edecek. En ufak soru işareti varsa eğer aklınızda bu konuda yardımcı olabilmemiz adına bu videonun altına da sorularınızı yazabilirsiniz. Sıkıcı bir ortam, ne yazık ki olumsuz bir ortam. Umarım çok fazla kayıp olmadan bu ortamı atlatırız. Enseyi de çok fazla karartmayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.